Merhaba arkadaşlar, Merve'nin Eğlenceli kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte banyo fayans temizleyicisini deneyeceğiz. Tabii gene Bestem arkadaşlar. Bakalım. Gördüğünüz gibi, bayağı bir kireçli. Bu arada arkadaşlar yanımda Hasan kuzenim de var. Hasan merhaba demek ister misin?
Evet. Merhaba.
Evet arkadaşlar, Hasan'a bir soru sormak istiyorum. Sence Hasan, banyo fayansı kullandığımızda çeşmemiz aynı kireçli mi duracak yoksa 10 numara 5 yıldız mı olacak?
Olmaya yıldız olacak.
Tamam o zaman arkadaşlar, Hasan'ın dediği gibi siz de düşünüyorsanız lütfen beğenin arkadaşlar. O zaman şimdi denemeye başlayalım. Hasan sen sıkmak istiyordun. Bakalım sen sık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzerinde su bile kalmıyor. Çünkü kalıcı bir temizlik yaptık. Hasan sen ne düşünüyorsun? Dediğin gibi 10 numara 5 yıldız mı oldu?
Evet abla, burası çok kötü, çok temiz olmuş.
Tabii ki de banyo fayans ile.